24 Ekim 2018 günü Orta Doğu tarihini değiştirecek günlerden birisiydi. Suudi Arabistan'ın Veliaht Prensi Orta Doğu için kurduğu hayalini ilk kez açıklıyordu.
أنا أعتقد أن أوروبا الجديدة هي الشرق الأوسط.
Orta Doğu'da liderler hep büyük büyük hayaller kurarlar. Bunu ilk yapan lider Muhammed Bin Selman değildi. Kaddafi'nin de büyük bir hayali vardı. 1953'te Libya'da petrol ararken aslında çölün altında petrolden daha çok su olduğunu keşfetmişlerdi. Çoğu 500 metreden daha derinde binlerce kuyuda tatlı su vardı. Darbe yapıp yönetimi devraldıktan sonra Kaddafi de kameraların önüne geçip dünyanın en yeşil yerinin Orta Doğu olacağını söylemişti. Onun hayalindeki ülke ağaçlarla kaplıydı. Çölün altındaki suyu çıkarıp dünyanın en yeşil ülkesini kuracaktı. Great Man Made River projesine 1970'lerde başladı. Bugün tarih 2025. Aradan geçen 50 senede çöl Kaddafi'yi yenmişti. Şimdi bir lider daha Orta Doğu'da büyük bir proje başlatıyordu. Muhammed Bin Selman'ın projesi Vizyon 2030. Şimdiye kadar açıkladığı her proje dünyada büyük ilgi çekti. Projenin ismi bile çok havalıydı. Neom. Yunanca ve Arapçada gelecek anlamına gelen bir kelimeden türetilmişti. Projenin en ilgi çeken kısmı ise dümdüz çizgi şeklinde fütüristik bir şehir kurma hayaliydi. Çölün ortasına 500 metre yüksekliğinde 170 kilometre uzanan camdan bir şehir kurulacaktı. 2030'a sadece 5 yıl kaldı. Ortada bir şehir falan yok. Suudi Arabistan'ın son yaptığı açıklamaya göre 170 kilometrelik uzunluğun sadece 2.4 kilometresini yapabildiler. 2030'a kadar kalan 167,5 kilometrelik şehrin biteceğine artık kimse inanmıyor. Muhammed Bin Selman, Suudi Arabistan'ın geleceğini kurtarmak için trilyonlarca dolarını Vizyon 2030 projesine yatırmıştı. Ama görünen o ki Suudi Arabistan'ın gelecek planları batıyor. Videoyu geçmeden önce sizden küçücük bir isteğim var. Videoların altında hep çok güzel yorumlar görüyorum. Çok uğraşılmış, çok emek verilmiş gibi. Ama izleyenlerin %70'inden fazlası maalesef abone olmadan izliyor. O yüzden eğer videolarımızı izliyorsanız ve beğeniyorsanız lütfen sadece bir tıkla abone olun. Çünkü bu kadar çok uğraşmanın tek karşılığı sizin abone olmanız. Herkes abone olduysa artık Suudi Arabistan'a gidebiliriz. Suudi Arabistan ekonomisinin grafiklerine bakan bir çocuk bile yeni bir yol bulmak zorunda olduklarını görebilir. Ülke ekonomisinin %42'si ve hükümet harcamalarının %62'si sadece tek bir kaynaktan karşılanıyor. Yani petrolden. Suudi Arabistan'ın en büyük şirketi Aramco 2023 yılında 247 milyar dolar kar ettiler. Petrolün bir gün biteceğini daha önce duymuşsunuzdur ama bu o kadar da acil bir durum değil. Suudi Arabistan bugün 12 milyon varil petrol üretti.
Yarın da bu kadar üretecek. Ondan sonraki günde. Bu hızla devam ederse 60 yıl boyunca petrol üretmeye devam edebilirler. Bir yılda 247 milyar dolar kar ettiklerini söylemiştim. Bunu 60 ile çarpıp Suudi Arabistan'ın potansiyel gelirini hesaplayabilirsiniz. Ayrıca ellerindeki tek koz da bu değil. Dünyadaki petrol satışı OPEC isminde bir kurumun tekelinde. Suudi Arabistan, Kuveyt, İran ve Irak gibi petrol zengini ülkelerden oluşan bir birlik gibi düşünebilirsiniz OPEC'i. Dünyadaki petrol arzının %80'ini bu birlik kontrol ediyor. İstedikleri gibi fiyatı düşürüp yükseltebiliyorlar. Dünyadaki petrol rezervi yavaş yavaş biterken OPEC'in daha çok para kazanmak için daha sert önlemler alacağını tahmin etmek hiç zor değil. Bütün bunları bir yanlış anlaşılmayı düzeltmek için anlatıyorum. Vizyon 2030 programı aslında petrolün bitmesiyle alakalı değil. Elbette ki o da var ama tek sebep bu değil. Suudi Arabistan'ın daha önemli sorunlarından birisi sürekli artan nüfusu. 1980'de 10 milyonken 2025'te 40 milyona çıktılar. Önümüzdeki yıllarda da bu artış sürmeye devam edecek. Bu kadar fazla insan için tek bir sektör zenginlik sağlayamaz. Onun için birden fazla sektöre yatırım yapmak zorundalar. Bu anlattıklarım sadece bir çizgi şehir ya da küp şeklinde yeni bir bina yapmaktan ibaret değil. Suudi Arabistan'ın şu anda yapmaya çalıştığı şeyi daha önce başarmış bir ülke var. Onu taklit ediyorlar. Norveç de tıpkı Suudi Arabistan gibi petrolden çok para kazanıyor. Ama kazandıkları parayla altın evler yaptırmak yerine bir fona yatırıyorlar. Bu fon başlangıçta sadece 60 bin dolardı. Ama bugün geldiğimiz noktada milyarlarca dolarlık yatırımları var. Mesela Apple'ın 33 milyar dolarlık hissesi Norveç'e ait. Ya da daha büyük bir örnek vereyim. Norveç yatırım fonu o kadar büyük ki bütün dünyadaki halka açık şirketlerin %1,5'una sahipler. Eğer bu fonun bir senelik karı Norveç vatandaşlarına dağıtılırsa hepsinin cebine 300 bin dolar para giriyor. Suudi Arabistan'ın yeni nüfusuna zenginlik getirmek istediğini biliyoruz. Dünyada daha önce işe yaramış bir örnek de var. O zaman yapılacak şey belli. Aynen öyle yaptılar. Suudi Arabistan Norveç'i taklit ederek büyük bir yatırım fonu kurdu. Meta ya da Uber gibi teknoloji şirketlerinden milyarlarca dolarlık hisseler aldılar. Ama yanlış yaptıkları şey şu ki bu fonun kazandığı parayı Norveç gibi biriktirmek yerine hepsini 2030 gibi yine görkemli projelere aktardılar. Burada Muhammed Bin Selman'ın hayalini tam olarak anlamanız lazım. Suudi Arabistan'ın kuzeybatısına Neom ismini verdiği yeni bir şehir kurmak istiyor. Bu yatırımın bedeli tamı tamına 1,5 trilyon dolar. Ama bunun kağıt üzerinde hesaplanan rakam olduğunu unutmayın. Sahada işler değişir ve hep daha yüksek maliyetler çıkar. Neom şehrinin en büyük yatırımı da Line'a, yani çizgi şehir denilen projeye yapılıyor. Tam 500 milyar dolar. Bu proje o kadar büyük ki daha iyi anlamanız için bir karşılaştırma yapalım. Çizgi şehir İstanbul'un en yüksek kulesi Çamlıca'dan daha yüksek.
Projeyi alıp Türkiye'ye taşırsak İstanbul'dan Edirne'ye kadar uzanacak devasa bir şehir olur. Burada nüfusun 10 milyon olması bekleniyor. Yani Ankara'dan daha fazla. Suudi Arabistan'ın bu projeleri neden yapmak istediğini konuştuk. Bin Selman'ın hayalini de anladık ama muhtemelen bu videonun başlığını Suudi Arabistan projeleri batıyor diye atmışımdır. Şimdi o kısma geçelim. Milyonlarca liralık reklamı yapılan bu projeler neden hayata geçmeyecek? Bu sebeplerden ilki, dünyanın heyecanlandığı kadar Suudi Arabistan'ın elitleri bu projeye heyecanlanmadı. Hatta birçoğu yapılan her şeyi boşa harcanmış para olarak görüyor. Çünkü bu zenginler zaten parayı petrolden kazanıyorlar. Çok az vergi veriyorlar ve şirketlerin tüm kontrolleri sadece onlarda. Yabancı yatırımın gelmesini ya da petrol dışında başka sektörlerin sivrilmesini istemiyorlar. İkincisi, çizgi şeklinde bir şehir yapmak daha önce hiç denenmemiş bir teknoloji. Nasıl bir sonuçla karşılaşılacağı kestirilemiyor. Mesela 170 kilometre uzunluğundaki bir şehirde ulaşım yapabilmenizin tek yolu Hyperloop trenler. Ama bu trenler daha önce hiç ulaşımda kullanılmadı. Herhangi bir tecrübe yok. Bu teknolojinin toplu taşımaya hazır olup olmadığını bile bilmiyoruz. Üçüncü neden tabii ki coğrafya. Muhammed Bin Selman'ın şehir kurmak için uğraştığı yerler yüzlerce yıldır kimsenin yaşamadığı bölgeler. Line projesi için sadece 6000 kişi yerinden edildi. Bu şu anlama geliyor: 170 kilometre boyunca sadece 6000 kişi yaşıyormuş. İnsanlar yüzlerce yıl boyunca bir şeylere uyandıkları için buraya yerleşim kurmadılar. Neom projesinin yapıldığı yerde sadece kum ve tuzlu su var. Bu da bizi diğer soruna götürüyor. Altyapı ve lojistik. Burada daha önce hiçbir şey olmadığı için altyapının sıfırdan yapılması gerekiyor. Bunu söylemesi kolay ama yapmak milyarlarca dolar demek. Diğer taraftan 10 milyon insanın tek bir hatta yaşadığını hayal edin. Yiyecek ve su gibi temel ihtiyaçlar bile yüzlerce kilometre uzaktan getirilecek. Sadece bu sorun bile buradaki hayatın sürdürülemez olduğunu gösteriyor. Benim saydığım tüm sorunlar artık çöle bile saklanamayacak kadar büyüdü. Suudi Arabistan 2030 yılında Line'ın sadece 2,5 kilometresini açacağını duyurdu. 2030'dan sonra projeye devam edeceğiz diyorlar ama bence etmeyecekler. 10 milyon kişi yaşayacak diyorlardı. En iyi tahminle şu anda 300 bin kişinin gelmesini bekliyorlar. Bu projelerin yabancı yatırımcıyı çekmesini hedefliyorlardı. Kimse gelmedi. Bütün proje Suudi Arabistan'ın başına kaldı. Suudi Arabistan bile artık para bulmakta zorluk çekiyor. Ülkenin hemen hemen her yerinde bir mega proje var. 2029'da kış olimpiyatlarına ev sahipliği yapacaklar. Bunun için yeni tesisleri yetiştirmeleri lazım. 2034'te Dünya Kupası düzenleyecekler.
Yeni statları yetiştirmeleri lazım. Riyad için onlarca anlaşma imzaladılar. Bu sözleri tutmaları lazım. Yani her şeyi üst üste koyunca kötümser bir tahmin kabul ediyorum ama Neom projesi battı. Ama bu durum Arabistan için hiç de şaşırtıcı değil. Körfez ülkelerinde mega projeleri yarım bırakmak çok karşılaşılan bir şey. Yarım kalan bu projeler öyle basit binalar değil. Milyonlarca dolar harcanmış kulelerden, bitmesine çok az kalmış limanlardan bile vazgeçebiliyorlar. Şark geçişi, Cidde Tower, Sultan Kabus Limanı hemen aklıma gelen projeler. Bir yarım saat araştırma yapsam eminim ki onlarca proje daha bulurum. Ama proje bulmak yerine size bir istatistik vereyim. Suudi Arabistan'da başlanan her inşaatın %25'i yarım kalıyormuş. Yani her 4 projeden birini durdurup çürümeye terk ediyorlar. Muhammed Bin Selman büyük bir hayalle Neom projesine başlamıştı. 1,5 trilyon dolar kaynağı bu hayalini ayırdı. Ama eğer Orta Doğu yeni Avrupa olacak gibi bir hayaliniz varsa bunu sadece kule dikerek ya da bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi duran şehirlerle yapamazsınız. Avrupa'yı Avrupa yapan şey dikilen binalar değil, İnsan hakları, demokrasi, özgürlük ve onları da parayla satın alamazsınız.